Selamünaleyküm, iyi seyirler. Gördüğünüz gibi Rus yapımı biçer döverimiz ve Ford'umuz var. Soya fasulyesi hasadı yapacağız. Arazimiz hemen burada, çok da büyük bir arazi değil, küçük bir arazi. Ben de ilk defa deneyeceğim. Hadi bismillah diyelim, şöyle başlayalım. Hadi kontağı çevirelim. Dur, hemen kendine gelmeden hareket etmiyor. Yavaş yavaş. Şöyle içine de bakalım, böyle camlarımız falan var. Bu yanlardan dolduğunu mu görüyoruz? Neyse şöyle şimdi hasada başlayınca daha iyi anlarız. Ulan şeyin altında da şey kalmış ha. Ulan biçer döverin üstünde anahtar kalmış lan, ayarlanabilir anahtar kalmış. Haydi bismillah. Şöyle bir yakın çekimden şöyle bir bakalım. Topluyor mu lan? Topluyor, topluyor. Şu ön taraftaki biçeri indirebiliyoruz mu ya? Bir dakika dostum. Bir dur. Hah, şöyle biraz daha aşağı indirek değil mi? Bunun samanı yok, sapı yok. Ula ula. Ula ula dur, dışarıya alayım. Ya bu saman falan çıkartmıyor değil mi bu? Baksana, soya fasulyesinin samanı mı olur? Ulan soya fasulyesinin rengi de tarlayla aynı renk ha. Vallahi. Ulan şöyle arazinin etrafına bir dolansak mı, ne yapsak ya? Bak arazi görüyor musun? Haritaya bakın, haritaya. Yeşil yeşil. Yani burası diyor ki soya fasulyesi için gayet güzel verimli toprak diyor. Abi çıkacak mı be rampayı? Rampayı çıkacak mı be? Şöyle öyle baksana abi. Bak şuradan da dolduğunu görebiliyoruz. Onları kapatabiliyoruz. Nasıl kapatıyorduk? Lan. Ha şöyle kapatabiliyoruz. Kapatmayalım abi, açık kalsın. Şurada arazi. Bak bak bak, fasulyeler geliyor. Fasulyeler geliyor. Ulan deniz simidi mi lan o üstündeki? Yangın tüpü bu. Deniz simidi ise ne alaka lan? Biçer döverin üstünde ne geziyor? Teknenin üstünde olması lazım deniz simidinin. Lan eski ama hala iş görüyor. Bak bak, adam çizmelerini falan da oraya çıkartmış.
Oha. Abi cam ne kadar kötü ya. Güneşte vurunca hiçbir şey gözükmüyor abi. Bak bak şöyle bir döneyim. Büyük ihtimal. Oha abi tarla araziyi karıştırdık vallahi camın yüzünden. Aynen güneş vurdu. Cam çok pis. Pislenir çünkü abi soya fasulyesinin tozu olduğu gibi cama geliyor. Bak şurası açık mesela. Ya camı da o öndeki camı ama açarsak bu sefer bütün tozlar bize gelir. Tozun içinde kalmayalım. Abi şuna bakar mısın? Bütün her yeri çalışıyor ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Vallahi adamlar yapmış bak. Bu üst taraf da dönüyor. Vallahi helal olsun. Çiftliğe benziyor. Şöyle bir geri geri gidek. Ya soldan gidek ya. Şimdi dolunca traktörü şeyin içine sokmayalım. Dostum biraz geri gel. Tamam biraz yavaş hareket ediyor ama olsun. Abi bunlar güzel de saman toplanır ha. Vallahi baksana ne güzel atıyor. Bak bak ne güzel atıyor. Bu samanı da güzel toplar. Bir şuradan bakalım mı? Oh vallahi ne güzel. Om ışığımızı da yakalım. Evet biraz rampalarda yavaşlıyor ama o da ya ne yapsın yani. İçeri şu an biçtiği için bayağı bir güç uyguluyor. Abi çayımı da şöyle koyayım. Lan dökeriz mökeriz. Ben çayım şöyle dursun. Abi. Vallahi manevrası da güzel yani. Vallahi manevrası falan da güzel yani. Sevdim ben bunu ya. %82, 83. Abi baksana doldu fasulyeler. Bak iki taraftan boşaltıyor.
89. İki taraftan da boşaltıyor yani bak bayağı lan geri geri gelmiyor. Gel oğlum, gel oğlum. Ha, vallahi gazı kökledik. Tabii fren bir de sert, bayağı bir zorladı. İşte bu abi, işte bu. 94, 95, 98, 99, 3000. Evet. Doldu. Aç abi boruyu. Hemen biz şeyi getirelim. Ford'umuzu. Ford'u görüyor musun? Romorka bak ya. Efsane değil mi? Vallahi çok güzel. Bu da bizim Ford'umuz. Hadi Ford. Alırsın Ford, olursun Lord. Öyle miydi ya? Ulan dur. Boruya çarparız da. Boşalt. Ulan yoksa bu remorka boşaltamıyoruz mu? Tahtaya lan. Tabi lan, tahta olduğu için aralardan dökülür lan. Abi. Vallahi buna boşaltmaz ya. Dur garajdan bir... Ya, hiç aklımıza gelmedi ya. Bu... Abi bir dakika dur, şuradan bakacağız. Vallahi hiç aklımıza gelmedi ya. Ulan sen saman mı taşıyorsun da tahtalı romork alıyorsun? Aralardan dökülmez mi? Nerede lan bizim aldığımız bu romork? Ya şunlardan mı alsak bir tane? Şu mu yoksa ya? Bu da değil abi. Keşke bak bundan dökülmez abi. Aralar kapalı. Keşke bundan arasaydık ya. Ya anasını ya. Ya da şundan mı alsaydık? Buna da şimdi boru kısa gelir ya. Biçer döverimizin boyu kısa. Arkadaş bizim aldığımız nerede ya? Nasıl bulacağız? Ya şunlar mı? Elde vardır. Elde yok bunlar. Elde yokmuş. Bunlar değil. Bunlar hiç değil. Bu mu? Yok, o da değil. O da değil. O da değil. Şurada aynen. Ayarla desek. Ya işte böyle olduğu zaman abi buradan dökülür ya. Döküleceği için de doldurmuyor. Ha şöyle olsa doldururdu. Ulan ya.
Dur biçeri kullanıyoruz. Dur abi dur. Hemen geliyor. Tüh be. Abi ne yapacağız biliyor musun? Şuraya hemen bir abi atölye kuracağız ya. Alet. Aletlerden miydi ya? Abi bu da kocaman ya. Vallahi para da yok diyor. 41 bin var. 45 bin diyor. Bu ne? Tartma istasyonu. Abi bu araç alet mi ya? Böyle bir bakalım ya içine. Evet, araç alet. Ulan şimdi romorku nasıl sokacağız ya? Daha düzgünü yok mu ya? Bu ne? Bu ne? Tartma istasyonu, araç atölyesi. Para yok abi. 110 bin lira şey mi olur ya? Atölye mi olur? Rampayla ne alakası var? Abi şundan bir tane kuralım ya. Nereye kuracağız? Abi şöyle çevirek evin yanına mı kursak ya? Öyle mi yapsak? Şuraya mı kursak? Ne yapsak ya? Nereye kuracağız biz bunu? Ha, şuraya kuralım. Abi orada da siloya giremeyiz, çıkamayız ya. En iyisi şuraya kuracağız. Abi şöyle kuracağız, yapacak bir şey yok. Hemen şu romorku yaptırayım da. Daha şimdi markete git gel bilmem neyle uğraşmayak. Ulan sen saman mı taşıyorsun da? Abi ayar yerini de ta nereye koymuş mübarek ya. Ayarla. Heh, böyle olacak. 11.000 bakalım başka var mı? Balya yükleme oluyor. Şurada bir şey daha oldu ya. Şu ne? Değişik. Neyse. Şöyle yapacağız. Ayarla. Evet. İyi, 100 dolara hallettik ya. Abi kusura bakmayın. Atölyenin içinde ağaçlar mağaçlar var. Yapacak bir şeyim yok. Tak abi. Hadi götür. Şimdi oldu büyük ihtimal. Kapasiteyi biraz düşürdük ama yapacak bir şey yok. Şimdi dolar. Heh, bak. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Abi romorkta mı sıkıntı var? Biçerde mi sıkıntı var? Fasulyeye bir bakalım ya. Fasulye de nohut gibi duruyor ama olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Yavaş boşalt ya öyle. Bak, boşaltırken de mi motor gücü yükseliyor? Dur bitirsin bakalım. Yok.
Devam. Vallahi rampaya vurduğumuz zaman bayağı bir güçten düşüyor. Bak şurada bak. Kayışın yazısını görüyor musunuz? Kayışta yazı var ya. Yok öyle bir şey ya. Daha fazla yaklaşmıyor. Yaklaşsa vallahi adamlar her şeyini düşünmüşler ya. Şeye benzemiyor mu ya? Bu Ranch Simülatör'deki biçer döverleri andırıyor ya. Oradaki biçer mi yoksa? Abi geri geri çok zor gidiyor ya. Vallahi frene neredeyse ayağa kalkıp basacağım. Vallahi tozu dumana katıyor. Öbür taraf sanki biraz daha, bura çok dik rampa. Burada bayağı bir zorluyor. Şurada ters dönelim de öbür taraf biraz daha düşük. Burada bizi bayağı bir zorluyor. İçeride zorluyor. Yazık, daha çok mazot yakmasın. Ama gerçekten manevrası mükemmel.
Böyle biraz daha bakalım buradaki rampayı kaçta çıkacak. Yok, burayı da 4'te çıkıyor. Çok bir şey fark etmedi. Zaten gerisinin hızı 7 kilometreymiş ya. 7 kilometre hız yapıyormuş yani. Geriye çok yavaş gidiyor. İleride zaten 19 kilometre hızı. Makine çalıştığı zaman en süratlisi 10 kilometrede çıkıyor. Ya az kötü mü? Bence güzel. Öyle yavaş yavaş tın tın. Ha bu arazinin haritaları kötü ya. Haritanın arazileri kötü. Yani abi saçma sapan araziler. Araziye numaralandırma vermemiş. İşte böyle eski traktörleri her haritada kullanamıyoruz. Çünkü rampalı oluyor, dik oluyor, bilmem ne oluyor. Bayağı bir rampalı araziler falan oluyor. Kullanamıyoruz. Mecburen o haritayı bırakmak zorunda kalıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki yani büyük traktörlerden daha çok eski traktörler çoğu kişinin hoşuna gidiyor. Bizim de hoşumuza gidiyor.
Abi romorktan var bir sıkıntı. Biçer döverden var bir sıkıntı. Ya oğlum boşaltsana ya. Allah Allah. Deli misin, divane mi? Derdine ne oldu? Allah Allah. Ya oğlum boşaltsana ya. Enteresan ya. Vallahi enteresan. Biraz önce niye boşaltmadın yani? Vallahi biçerimiz bu. Abi camlar da çok pis ya. Zaten az bir yerimiz kaldı. Şimdi romorkla satacağımız yere giderken de araziyi görürsünüz. Bakın arazi böyle su falan yapmışlar. Ya bir de şöyle en büyük traktörlerle oynamak lazım ya. Değil mi? Bitmiş dostum, her yeri almışız. Şurada çok az bir yer var. Tamam.
Enteresan ya. Vallahi enteresan. Neye göre boşaltıyor, neye göre boşaltmıyor anlayamadık ki. Abi harbiden bir şey var ya. Manyak mı bu ya? Ya oğlum boşaltsana ya. Deli misin, divane misin? Bak işte. Allah Allah. Abi manyak mı ya? Ya şuna bir bak ya. Niye boşaltmıyor? İçeride verden mi var, bundan mı var bir şey? Ya oğlum boşaltsana ya. Ya bu kapakları mapakları açık diye mi boşaltmıyor ya? B'ye mi basmak gerekiyor? Allah Allah. Vallahi enteresan ya. Şimdi soya fasulyesini nereye satabiliriz? Abi iyi de para ediyormuş ha. 1942. Tamam, yer işaretle. Haritadan bir bakalım. Anasının gözü tam nerede? Biz marketin oradan düz devam edeceğiz. Vallahi anasının gözü ta nereye gideceğiz? Ulan şu sağdan mı gitsek? Neyse bildiğimiz yoldan gidelim değil mi? Zaten araziyi çok iyi bilmiyoruz. Bilmediğimiz yoldan da gitmeyek. Evet, hemen evimizin yanında bir dere şey var. Gölet var şöyle. Suyun nereden geldiği belli değil. Büyük ihtimal yerin altından geliyor.
Adamın mısırları kurumuş. Hasada hazır. Ayçiçekler kurumuş. Hasada hazır. Bu araziler bizim olsaydı iyi para kaldırırdık oradan. Alırsın Ford, olursun Lord. Lord. Ford'umuz güzel ya. Sadece bunu tek sürerken fazla hız yapıp çevirmeyeceksin. Çevirdiğin zaman 3-4 takla birden atıyor. Tabi arkada ağırlık olduğu için şimdi sağa sola atmaz diyecektim. Kaldırıma çarptık. O bizim hatamız. Sürücü hatası. Ford'umuz. Ford'umuz da temiz duruyor ya. Valla market şuradaydı. Marketin önünden dedik. Şöyle. Lan o. Marketin önünden düz devam edeceğiz. Zaten işaret de o tarafta yanıp sönüyor. Araziler böyle arkadaşlar. Bak adam buraya asfaltı kirletmiş. Topraktan asfalta girince kirlenmiş. Ne yazıyor? Benzinlik var diyor. Abi kazma kürek ne la? Ya yemek, lokanta, ne kazma küreği ya? Kaşık çatal gösteriyor. Dinlenme tesisi diyor. 80 hızlı geçme diyor. Buradan sağa gideceğiz. Öyle. Ha, buradaki yol 60'mış. 60'a düştük. Evet dostlar, gördüğünüz gibi araziler bu şekilde. Sollama yasak diyor. Sollama yapamazsın diyor sağ şeritte. Araziler hep bu şekilde. Öyle öyle kare, düz müz arazi yok. Yani buraya kendiniz ekip kendiniz biçeceğiniz. Şöyle biz de sinyal verelim değil mi? Romorkla sinyal çalışıyor mu lan? Vallahi çalışıyor ha. Ha, helal olsun. Evet. Vallahi bu kadar çıktı. Sana bu kadar getirebildik.
12.000 lira çevre puan ödülü de aldık. Sağdan şöyle. Valla biraz böyle araziler bakımsız gibi olmuş. Her yerinden çim fırlamış. Benim araziler de öyleydi. Mecburen şey kiraladım. Bu çalıları falan ağaçları söken kirala şey var ya. Alet var. Bayağı büyük paletli. Ondan aldık. Ağaçlar maaşlar temizledik de şöyleydi. Böyle bir dünya her yerde böyle çalı vardı. Onunla temizledik de kendimize arazi oluşturduk. Yoksa bu harita da bize arazi de vermiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben bu haritayı pek sevmedim. Sadece şöyle bir deneyelim dedik. Hem eski traktörlerle bir oynayalım. Bakalım eski traktörler nasıl olacak falan dedik. Bayağıdır eski traktörlerle oynamıyorduk. Hem onu deneyelim dedik. Bir görelim dedik. Biçer döverimizi gördük. Evet, biçer döver biraz yavaş kaldı ama ya güzel yani. Eski olmasına rağmen güzel yani. Bu videomuz da böyle olsun. Bakalım inşallah bir dahaki videoda belki en büyük traktörlerin videosu gelebilir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip destek olmayı, like atmayı unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin.